Eğer bir anda dünyanın sonuna gitmeye karar verirseniz kendinize bir iyilik yapın. Dünya her ne kadar yuvarlak olsa da. Dünyanın sonu hala orada ve çok da güzel. İçinizdeki sesi dinleyip mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde oraya gidin. Pasifik Okyanusu'nun en güney batısına giderseniz zamanla ilk göreceğiniz şey ufuktaki Yeni Zelanda'nın turkuaz sahilleri olacak ve muhtemelen oraya ilk ayak basan da siz olacaksınız. Toplamda ülkede 700'den fazla ada bulunur ama takım ada kuzey ve güney olmak üzere iki adadan oluşur ve Cook Boğazı'yla birbirlerinden ayrılırlar. Güney Alp Dağları bütün Güney Ada boyunca uzanır ve ülkedeki en yüksek nokta olan Cook Dağı 3754 metredir. Kuzey Ada daha sade şekillidir. Ama yine de hepsi aktif olan 5 tane volkanik bölgesi vardır. İsa'dan önce 2. yüzyılda Kuzey Adası'nda tarihinin en büyük volkanik patlamalarından biri olmuştur. Sonrasında afet bölgesinde ülkenin en büyük tatlı su gölü olan Taupo oluşmuştur. Ve Yeni Zelanda'daki en uzun nehiri oluşturmuştur, Waikato. Yeni Zelanda'nın bölgesel uzaklığı ve izole halde olması kendine has bir ekosisteminin olmasını sağlamıştır. Sadece burada en nadir uçamayan kuşları görmek mümkündür. Veka ve kivi. Bunların yanı sıra 50'den fazla karınca türünü ve boyları 50 metreye kadar uzanan dev kauri çam ağaçlarını görebilirsiniz. Yeni Zelanda'nın kendine has koşullarında ilk yaşayanlar şiddetli ama aynı zamanda muzip Maori kabilesiydi.